Ne oldu kızlar, size neden ağlıyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Dondurma mı istiyorsunuz? Ama siz hastasınız anneciğim, nasıl yiyeceksiniz dondurmayı? Onun yerine ben size başka abur cuburlar getirsem olur mu? Tamam o zaman siz bekleyin, ben size başka abur cuburlar getireyim, tamam mı? Ay böyle abur cuburlardan var ama acaba ister mi ki kızlar? İlle de dondurma istiyoruz dediler. Ben onlara şimdi hasta hasta dondurmayı yediremem ki, İnşallah beğenirler. Bakalım götüreceğim. Umarım beğenirler bunlar, isterler inşallah. İstemezlerse ne yapacağım ben şimdi? Kızlar bakın bir sürü abur cubur var bende. Gördünüz mü? Kızlar şimdi bak ben size abur cuburları göstereyim. Hangisini isterseniz onu vereyim. Tamam mı? Çünkü evde dondurma yok. Bir de hasta olduğunuz için dondurma yiyemezsiniz. Bundan versem kabul eder misiniz anneciğim? İstemiyor musunuz bunu? Peki o halde. Bir de böyle çikolatalı pudingim var. Bunu da mı istemiyorsunuz? Aa. Peki çilekli süt? Bunu da mı istemediniz? Allah'ım ne yapacağım ben? Peki kolalı jelibon? Bunu da istemiyorsunuz. Peki bu çikolatalara hayır demezsiniz. Değil mi? Bunu da mı istemiyorsunuz? Allah'ım ille dondurma diyorlar. Şimdi ben nereden alayım dondurmayı? Peki bu içeceğe ne dersiniz? Bak bunun içinde bir sürü bir şey var böyle siyah siyah. Ne acaba bu içindekiler? Siz bundan hiç denediniz mi anneciğim? Bunu da mı istemiyorsunuz? Ay Allah'ım ne yapacağım ben? Peki bu eti puflara hayır demezsiniz. Bunları da mı istemiyorsunuz? Ne yapacağım ben şimdi o zaman? Dondurma ama veremem ki ben size anneciğim. Ama ben sizin neye hayır demeyeceğinizi çok iyi biliyorum. Bence siz bunlara hayır demezsiniz. Değil mi anneciğim? Bakın ne var bende. Renkli renkli şekerler. Bunları da mı istemiyorsunuz? Allah'ım. Ne kaldı ki elimde başka? Son olarak sadece bunlar kaldı. Bunları da mı istemiyorsunuz? Ne yapacağız peki biz şimdi o zaman? Kızlar. Ne yapacağız kızlar? Siz bu abur cuburların hiçbirini de istemediniz. E ben size dondurma da veremem. O zaman biz sizle başka bir oyun mu oynasak acaba? Dondurmayı da iyileştiğiniz zaman alırım ben size, olur mu?
Ama neden geliyor?
Ne oldu anneciğim? Beni çağırdın. Aa! Ne oldu Damla'ya? Kızım sen yere mi düştün? Bacağın kanıyor. Bakayım. Hii.
Ay nasıl düştün sen anneciğim? Nehir nasıl düştü abla? Nereden düştü?
Buradan
Koltuktan mı düştü anneciğim? Ay çok kötü kanamış bacağı. Damlacığım neden dikkat etmedin sen? Ne olacak şimdi? Ne yapacağız şimdi? Hemen bir doktorumuzu arayalım mı? Gelsin seni bir muayene etsin.
Gerçek kendiniz.
Kan değil mi? Ne peki bu? Yok.
Ketçap.
İnanmıyorum. Siz bana şaka mı yaptınız Nehir'le beraber?
Evet.
Neden ama beni korkutuyorsunuz siz böyle yapıyorsunuz bana? Ben çok üzüldüm. Ben de gerçekten kan sandım. Ay şuna bak, kan değilmiş. Ketçap döküp bana şaka yapmış kızlar. İnanmıyorum. Kim düşündü bu planı Nehir? Damla'nın aklına mı geldi bunu yapmak? Ay sizi şakacı kızlar sizi. O zaman silelim bari biz onu peçeteyle hadi. Hadi anneciğim sil ablanın bacağını. Madem gerçek kan değilmiş bu ketçapmış, sil hadi bakalım o zaman. Sil anneciğim. Ver bakalım. Ay ben de gerçekten sanıyorum ya. Bu kızlar ne kadar şakacı olmuşlar böyle ya. Şuna bak, gerçekten kan değilmiş bu, ketçapmış. Beni çok korkuttunuz kızlar. Çabuk benden özür dileyin.
Özür dilerim anneciğim.
Özür dilerim anneciğim. Yerim seni ben ya. Aşkım sen de özür dile anneciğim. Hadi gel bir sarıl anne. Aferin benim kızlarıma. Benim çiçeklerim. Hadi şimdi arkadaşlarınıza bir el sallayın.
Bye bye.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, bugün Damla ve Nehir'le beraber bu yeni çıkan içeceği deniyoruz. Bakalım tadı nasılmış. Biz ilk defa içeceğiz bunu. Daha önce hiç içmemiştik.
Evet.
Bakalım kızlar bunun tadını beğenecekler mi?
Evet.
Beğenecek misiniz kızlar?
Evet. Hadi.
Tamam, şimdi ben bunu size dolduracağım ikinize de bardağa, tamam mı? Evet kızlar, şimdi dolduruyorum. Bakalım nasılmış tadı, bir deneyin. Sonra ben de bakacağım tadına. Önce bir siz için. Evet.
Yanlış.
Hadi bir tadım yapın bakalım kızlar, nasılmış tadı. Güzel miymiş? Nasıl? Damla beğendi galiba. Beğendin mi anneciğim? Nehir sen beğendin.
Güzel.
Neye benziyor tadı?
Bu.
Neye benziyor?
Buna benzekli.
Fesleğen tohumlu çarkıfelek ve mango meyveliymiş bu. Kızlar. Yani bunun içinde e, çarkıfelek meyvesi ve mango var.
Sen de için.
Ben de bakayım, dur bakalım nasılmış.
Hmm, değişik.
Değişik tadı.
Evet, değişik bir tadı varmış kızlar, değil mi? Beğendin değil mi anneciğim? Güzel miymiş tadı bir tanem? Hadi bakalım için o zaman. Ay, çok güzel görünüyor rengi.
Çok güzel.
Afiyet olsun anneciğim. Beğendiniz değil mi? Lezzetli mi tadı?
Evet.
Ay kızlar, siz ne yapıyorsunuz burada?
Bu ya.
Aa, siz pudinglerin içine şeker mi batırıp yiyorsunuz? Neden böyle bir şey yaptınız? Ben size şekeri ayrı, pudingi ayrı yiyin diye vermiştim. Siz bunu bu şekilde mi yemek istediniz? Nasıl, güzel oluyor mu tadı kızlar böyle? Aa, pudingin içine şeker batırıp yiyorlar. İnanamıyorum. Kızım hep üstüne döküyorsun anneciğim. Dikkat et. Hadi yiyin bakalım.
Evet.
Ye bakalım hadi ye. Siler değiştiririz üstünü, ye. Güzel mi tadı böyle? Beğendiniz mi? Kimin aklına geldi bu fikir? Damla mı dedi böyle yiyelim diye? Aa, ben de diyorum bu kızların sesi hiç çıkmıyor diyorum ya kaç saattir. Ben de sanıyorum ki siz bunları ayrı ayrı yediniz bitirdiniz sanıyorum. Akıllı kızlarım benim ya, akıllılarım benim. Aşklarım benim.
Şimdi ben bitireceğim anne.
Tamam hadi bitir anneciğim. Yiyin bakalım nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Oo, afiyet olsun benim kızlarıma. Hadi kameraya bir el sallayın anneciğim.
Bak üstüme dökülüyor.
Tamam değiştiririz, bir el salla anneciğim.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.